Selam. Ya umarım şu an arkadan şey sesleri gelmez. Hani malum oy verme falan arabaları geçiyor. Çok uzun zaman oldu. Resmen yani bir ayı geçti. Podcast çekmiyorum. Bir sürü sebebim vardı. Yani bir sürü <laughs> bence ya da bahane değil. <laughs> Çünkü yani üniversite o kadar çok zamanımı alıyor ki zaten şu İstanbul trafiği çok yorucu. Bu yüzden hani hiç halim yoktu, enerjim yoktu. Konuşmaya da enerjim yoktu. Fiziksel anlamdan aynı zamanda bir de mental olarak da bazı şeyleri sorgulama dönemim çok oldu. Ya ve bu seste hiçbir konuya bağlı olmaksızın aklımdan geçen her şeyi söyleyeceğim. Yani öyle karman çorman bir podcast olacak. Neden? Aklım neydeydi mesela? En büyük sebeplerinden biri hedef ve okuduğum bölümle alakalı şeylerdi. Bu hedef konusunu başka zaman bir podcast'te anlatmak istiyorum. Sadece hedef değil. Ya bir sürü farkındalık da yaşadım bu olmadığım zamanda. Yani kendimle alakalı gerçekten bir sürü şey gördüm. Ya belki de çok değil ama en azından bu kısa sürede insan kendisiyle alakalı anlayacak ve hiçbir şey de yapmadım. Hani normalde podcast çekerken de bir şeyleri fark ederdim ya da shadow work falan yapardım. Onları da yapmadım. Bir şekilde insanlarla sohbet ederken, onların derdine çare olmaya çalışırken bir yandan kendim de farkındalıklar yaşadım. Ya da bazı yaşadığım şeylerin üzerine. Neyse bunları sonra konuşuruz. Ya böyle bir konum olmayınca da ne konuşacağım bilemedim mesela şu an. Ne konuşsam. Aklımdan geçenleri. Tamam. Ya bölümümü hiç sevmiyorum. Bilmiyorum ya sizde de böyle oldu mu? Ya çoğu insan şöyle bir şey fark ettim. Mesela atıyorum X bölümü istiyordun en başta da lisede falan. Ve sen sonra onu kazandın, ona gidiyorsun ve böyle olanlar genelde hani o önceki tutkuları olmuyor ya da ben bunu niye seçtim falan oluyor. Genelde diyorum, herkes böyle değil. Bir de şu kesim var. Normalde hiç aklında olmayan ya da aklında ama hani o kadar tutkuyla bağlanmadığı bir şeyi, hani o kadar önemsemediği bir şeyi sonra kazananlar ya ben bunu çok seviyormuşum deyip bağlanıyorlar. Ve ben de yani tam olarak yani istediğim bir şey yoktu zaten.
Ama yani ne bileyim, bu kadar nefret edeceğimi düşünmemiştim bölümümden açıkçası. Bölümüm ne? Beni tanımayan varsa, sanmıyorum şurada 2-3 kişi <laughs> dinliyor falan, şaka, o kadar da az değil ama yine de az sayılır. Şimdi bölümüm İngilizce öğretmenliği ve yani öğretmenlik bölümünün var olmasının saçmalığı, şu an hani öğretmenlik bölümü olmasına gerek olmayan bir bölüm olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani yanlış düşünüyorsam bana yani savunun o zaman ki ben de seveyim bölümümü ama çok gereksiz bir bölüm olduğunu kanaatindeyim. Çünkü yani aldığımız eğitim, yani o eğitim için her gün benim okula gelmem, her sabah uyanmam, 2 saat yol çekmeme gerek yok. Ben onu evde de tek başıma yapabilirim. Ya bilmiyorum, böyle aşırı individual bir insan olduğum için de olabilir bu nefretim. Hani zamanımı alıyor, ne gerek var <laughs> falan. Yani sadece bu da değil. Ya öğretmen olmak, bir de onun KPSS'si falan. Ya neyse, bunu boş verin. <laughs> Ama yani aşırı böyle bir nefret oldu. Aslında en baştan beri zaten hani böyle bir tutkum yoktu öğretmen olmaya dair. Ya şimdi parası olsa düşünebilirdim yani, açık olmak gerek burada ama ya parası da öyle bir güzel bir para değil. O yüzden hani parasını beğenmediğim, dersleri beğenmediğim, içeriğini beğenmediğim bir bölümde zamanımı, vaktimi, yollarımı harcamak beni o kadar çok böyle düşündürdü ki, yani birinci sınıfım ve yani başladığımdan beri o kadar çok düşündürdü ki ben bunu istemiyorum falan oldum. Yani sevmediğim bir şey için zamanım ölüyor. Ölüyor zamanım. Kendime bir şey katamıyorum. Ya şu parti arabasının geçmesini bekledim. Hala geliyor ses. <laughs> Ya en başa gideceğim. Ya bu bölümün konusu yok dedim ama konusu oldu bir yandan. Eğitim oldu konusu. Çünkü yani sadece podcast çekmeme sebebim bunları düşünmek değildi. Başka şeyler de var ama bu konuda özellikle şu an yani çok sinirliyim bu konuda da. Ya çok bu şu an yani bu podcast şey oldu böyle. <laughs> Agresif oldu. Normalde çok böyle sakin sesle konuşuyordum. Hatta uyurken dinleyen arkadaşım falan vardı ama bunda üzgünüm, uykundan uyandıracağım seni. Ben küçüklüğümden beri böyle eğitim, okul falan yani seven biri değildim. Sadece arkadaş ortamı için gidiyordum, eğleniyordum çünkü çok eğlenceliydi falan filan. Ama hiçbir zaman yani derslerden nefret ettim ve hiçbir zaman da böyle belirli bir isteğim yoktu. Şunu olmak istiyorum falan gibi.
Her zaman değişmişti. Sherlock izliyordum, polis olmaya karar vermiştim hani. Dedektiflik diye bir şey yoktu ya da savcı falan. Sonra birden psikolojiye ilgim oluyor. Psikoloji istedim. Hala ilgim çok var. Hep böyle değişti. Ve ortaokula falan gidiyordum. Şu lise sınavına hazırlanma zamanı 8. sınıfta. Toplantıda hep anneme şey demişler: Ebrar'ın bir hedefi yok. Ebrar'ın hedefi olmadığı için çalışamıyor. Ya benim ya şöyle bir şey var. Eğer ki bir meslek olarak hedefiniz varsa, atıyorum avukat, doktor. Şimdi eğer ki gerçek isteğiniz, atıyorum doktor olmak istiyorsan gerçek isteğin insanları iyileştirmek, insanlara yararlı olmak, böyle bir tutkun yoksa insanlara iyi gelmek, böyle bir tutkun içinde böyle bir isteğin yoksa, hatta insanlıktan nefret ediyorsan bu mesleği seçmendeki hedefin tamamen manipüleden olmuştur. Ya toplumda, ailedeki o mesleğe karşı ilgiden olabilir veya sadece paradan olabilir. Sen bunu istemiyordun. Yani bu sistem bize bir hedef vermeye zorluyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi bilmiyorum ama sen o hedefi gerçek içten, içten isteyerek yapmadın aslında ya da yapmıyorsun. Sadece toplumun dayattığı bir şey. Bu yüzden yani benim de bir hedefim yoktu. Çünkü toplumun dayattığı şeyler falan yani umurumda değildi hiçbir zaman. Şimdi bir MBTI fonksiyonu bilen insanlara söylersem tamamen bir fi fonksiyonundan oluşuyorum ve bu yüzden mesela toplumun önemsediği şeyler, ailemin önemsediği şeyler falan çok umurumda olmuyordu hani o açıdan. Hani umurumda tabii ki ama onun için kendimi vermem. Sadece kendim ne istiyorsam ve ben hiçbir zaman bir eğitimle alakalı, bir meslekle alakalı bir tutkum olmama sebebi de bir benlik değil. Yani herkesin hedefi olmak zorunda mı? Yani bunu getiriyor. Herkesin hedefi olmak zorunda mı? Değil. <laughs> Yani çünkü bana göre değil. Ben atıyorum benim sanatçı olmak çok isterdim. Resim çizmek, yeteneksizim ama yani ne bileyim sanatla alakalı bir şeyleri çok isterdim ama bunu okuyunca olmuyorsun. O bölümlere özel ya o konulara özel bölüm tam anlamıyla yok. Olsa bile işin sonu parasızlık. Her şekilde işin sonu parasızlık sanatla alakalı şeylerde ve bu durumda sadece sanata karşı ilgisi olan insanlar veya spora yani ne yapsınlar? İlla bir avukatlığa mı, illa bir doktorluğa mı hedefini koysunlar? Çok sinir oluyorum. Yani bu ses tamamen komünist bir ses oldu, podcast oldu ama amacım komünistlik de değil. Bir şey söyleyeceğim. Bunları konuşmak izin veriliyor mu? Beni kelepçelerler falan, polise götürürler mi bilmiyorum.
Umarım götürmezler. Komünist de değilim, kapitaliste de karşıyım. Ben neyim bilmiyorum. Her şeye <laughs> sinir oluyorum. Ve yani ya şu an çok konuştum ve sonki podcast'im gibi 30 dakika konuşmak istemiyorum. Ve bu podcast'in hiçbir anlamı yoktu. <laughs> Sadece benim nefretim. Ya bir insan hedefi kendi isteğiyle değil, çoğu insanın değil ya, değil. Bana ne, ben sanattan para kazanmak istiyorum. Bana para verin. Ben istemiyorum doktor moktor. Ben istemiyorum o meslekleri, anlayın yani. <laughs> Allah Allah bak. <laughs> Tamam, gerçek yüzümü gördünüz falan. Neyse. Kendini konuşamadım. <laughs> Bu podcast çok fail olmadı mı şu an? Böyle çok umarım garip olmadı. Neyse, kendine iyi bak. Görüşürüz.